Evet, burada yepyeni bir başlık atıyoruz. Alkanlarda izomeri diyoruz. İzomer ne demek? Biyoloji dersinden de bilirsiniz arkadaşlar. İzomer demek kapalı formülü aynı ama açık formülü farklı yapılardır. Bunlar farklı bileşiklerdir. O yüzden fiziksel ve kimyasal bütün özellikleri birbirinden farklıdır. Sadece formülleri, kapalı formülleri aynı arkadaşlar. Şimdi bunu tartışalım, gelin. Nasıl bir şey düşünelim. Diyelim ki ben sizden pentan C5H12 yapısını çizmenizi istedim. Siz de geldiniz, çizmeye başladınız. CH3, CH2, CH2, CH2 ve CH3 dediniz. İşte buyurun hocam, size bir pentan yapısı çizdik dediniz. Ben de diyorum ki hayır, aslında ben bu yapıyı istemiyordum. Daha farklı bir şey hayal etmiştim. Siz de çıkıp tamam o zaman şöyle değişik bir şey yapalım hocam. Mesela ne yapalım? İşte şu sondaki CH3'ü alalım. Bu araya bir yere dallanma şeklinde koyalım. Yani farklı bir pentan yapısı türetmeye çalışalım diye düşündünüz ve alternatif bir yol izlediniz. CH3, CH ve buraya geldiniz CH3 koydunuz. Evet, saydığınız zaman gerçekten bu da 5 karbonlu ve 12 hidrojenli. Diyelim ki ben bunu da istemiyorum. O zaman nasıl bir alternatif türetebilirsiniz? İşte bu noktada en sondaki CH3'ü alıp onu da bir dallanma gibi araya koyabilirsiniz. Evet. Bakın bu da C5H12. Yani bunlar birbirinin izomeri arkadaşlar. Üçünün de kapalı formülü aynı ama açık formülü farklıdır. Burada şöyle bir durum söz konusu. Mesela ben hani size pentan çizin dedim ama en sondakini istedim diyelim. Bunu size IUPAC adıyla söylesem 2,2 dimetil propan derdim. Veya metandan türetilmiş özel adlandırmaya göre tetrametil metan diyebilirdim. Ama ben illa pentan şeklinde okumak istiyorum diyenler için izomeri özel adlandırması diye bir özel adlandırma sistemi geliştirmiş. Evet, yani çok fazla adlandırma olduğunu düşünebilirsiniz ama merak etmeyin. Alkanlar konusunu iyi öğrenen birisi bundan sonraki konularda hiçbir şekilde zorluk çekmeyecektir arkadaşlar. Burada temel şeyleri öğreniyoruz. Nedir hocam izomeri özel adlandırması? Hadi gelin bakalım. Eğer sizin zinciriniz dümdüz bir zincirse arkadaşlar, biz buna normal yani n pentan diyoruz. Yani n diyerek şekli söylüyoruz. Pentan diyerek toplam karbon sayısını söylüyoruz. Organik kimyanın keşfinde organik bileşikleri sentezlerken kimyacılar pentandan başka bir yapı elde ettiklerini görüyorlar. Yani başka bir pentan yapısının oluştuğunu görüyorlar. İkinci karbondan, arkadaşlar bu 2 olmak zorundadır kesinlikle. Başka karbondan olmayacak dallanma. İkinci karbondan eğer bir dallanmamız varsa, bir CH3 dallanmamız varsa diyorlar ki biz bunun yeni bir yapısını bulduk. Yani izomerini bulduk. O yüzden buna izo ismini veriyorlar bu şekle. Ve okurken de izopentan şeklinde okuyoruz. Burada en uzun karbon zinciri olayı yok arkadaşlar. Karıştırmayın. İzo diyor derken şekli söylüyoruz. Pentan derken toplam karbon sayısını söylüyoruz. Yani izopentan, izobütan değil. İzopentan diyoruz. Toplam karbon sayısı üzerinden gidiyoruz. Zaten izo derken şekli anlatmış oluyoruz. Pentan derken de toplam karbon sayısını söylemiş oluyoruz. Daha sonra kimyacılar izomerden sonra, yani izo olan yapıdan sonra yeni bir izomerin daha oluştuğunu görmüşler. O da ikinci karbonundan olmak zorunda. Yeni, İngilizce'de new biliyorsunuz, neo Latince'de. Neo anlamında, yani yeni bir pentan olduğunu gördükleri için ikinci karbondan artı şeklinde çıkan dallanmaya neopentan ismi verilmiş. N-pentan, izopentan ve neopentan. Bunlar birbirinin izomeridir arkadaşlar. Evet, şimdi kitabın ortasından konuştuk ve 5 karbonlu bir yapıyı konuştuk. 1 karbonlu, 2 karbonlu yapılan izomeri var mı yok mu? Gelin bir de onları inceleyelim. CH4. İsmi neydi? Metan. O bir alkan. Açık yapısını yazdım. Sizce başka açık bir yapısı var mı bunun? Tabii ki de yok. O yüzden CH4'ün izomeri yok. 2 karbonlu alkan. C2H6. Etan. Açık yapısını çizdim. Sizce başka bir yapı çizebilir miyim? Hayır. Bunun da izomeri yok. Gelelim 3 karbonlu yapımıza. Bunun ismi neydi? C3H8 propan. Bakın sağ tarafta propanın yarı açık formülünü verdim. Birincisi. Peki bu sizce farklı bir yapı mı? Aynı bir yapı mı? Yani en alta yazdığım CH3 bir dallanma mı? Hayır arkadaşlar. Diyelim ki defterin kenarında sağ tarafta yer kalmadı. Ben de aşağı doğru gittim. Yani bu zincirdeki bir dallanma olduğu anlamına gelmiyor. Zincir halen devam ediyor. Yani en uzun zincir yine 3 karbon. Birinci yapıyla ikinci yapı birbirinin aynısıdır. O yüzden bunlar birbirinin izomeri falan değildir. Demek ki alkanlarda ilk 3 üyenin izomeri yokmuş. Evet, 4'e geldiğimizde işler değişiyor. Bakın C4H10, yani bütan yapısını, açık yapılarını çizdiğimde iki tane farklı yapı çizebildim. İzomer olup olmadığını anlamak için adlarına bakabilirsiniz. Adları aynı çıkmıyorsa, ama kapalı formülleri tabii ki aynı olacak. Adları aynı çıkmıyorsa onların birbirinin aynısı olmadığını, izomer olduğunu görebilirsiniz.
C4H10'u bir dümdüz şekilde çizdim arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Bir de ikinci karbondan T dallanması olan örneğini çizebildik. O zaman bu arkadaşın ismi N, yani normal bütan. Bu arkadaşın ismi de izobütandır. O zaman alkanlarda izomeri 4 karbondan başladı diyebiliriz. Peki neobütan var mıdır? Çünkü neobütan, az önce neopentan yapısını inceledik. Aklımıza gelebilir. Neobütan var mı? Neo olması için yukarıdan bir CH3, bir karbon daha çıkması gerekiyor. O zaman 5 karbonlu olur. Demek ki 4 karbonlu bir yapının neo izomeri yoktur. Şimdi bir genelleme yapalım. Alkanlarda izomeri 4 karbondan başlar ama neo izomerisi 5 karbondan başlar diyebiliriz. Şu tip sorularla çok karşılaşacaksınız. Halojen bağlanmış mesela klor. OH da bağlanabilir. Yani karbon ve hidrojen dışında bir yapı bağlandığında, bir atom bağlandığında izomeri var mıdır? Varsa kaç tane vardır? Ben karbona kloru kaç farklı şekilde bağlayabilirim metil klorürde? İster yukarı ister aşağı fark etmez arkadaşlar. Bunlar aynı yapıdır. 3 boyutlu baktığınız zaman molekülü çevirdiğinizde klorun yukarıda veya aşağıda olmasının hiçbir önemi yoktur. O yüzden izomeri yoktur. 2 karbona kloru bu şekilde bağlamakla bu şekilde bağlamak aynı şey midir, farklı şey midir? Aynı şeydir. Çünkü birinci örnekte klor 1 numarada, ikinci örnekte de 1 numaradadır. O yüzden izomeri değildir. 3 karbona gelelim. Önce karbonları çizdim. Sonra bir kloru yerleştireceğim. Uç kısma koyabilirim. Ortaya koyabilirim. Bakın ismine baktığınızda 1 klor propan, ismine baktığınızda 2 klor propan. Dolayısıyla bunlar birbirinin izomeridir. Peki ben 3'e koysam kloru olmaz arkadaşlar. Çünkü bu da 1 olur ve ilk yazdığımız örneğin aynısı olur. Demek ki propil klorürün 2 tane izomeri var. Biraz daha örneği çeşitlendirelim. Mümkün olduğu kadar bol örnek yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. 3 karbona bu sefer diyor ki 2 tane kloru kaç farklı şekilde bağlayabilirsin? Nasıl bağlayabiliriz? 1 ile 2'ye bağlayabiliriz. Başka? 1 ile 3'e bağlayabiliriz. 1 1'e bağlayabiliriz. Ve 2 2'ye bağlayabiliriz. 3 3'e bağlasam o zaman sağ taraftan numara vereceğimiz için yine 1 1 olur. Demek ki 4 tane izomer çizebildim. Bunların bir formülü yok arkadaşlar. Bunlar tamamen sizin görmenizle ilgili olan bir durum diyebiliriz. Evet, ilginç bir örnek. 4 karbonlu bütil klorür. 4 tane karbonu yan yana çizdim.
Kloru birinci karbona bağladım. Bir de ikinci karbona bağladım. Üçüncü karbona bağlarsam 2'nin aynısı olur. Dördüncü karbona bağlarsam 1'in aynısı olur. Yani izomer sayımız bu kadar mı oldu? 2 tane. Hayır, 2 tane değil arkadaşlar. Ne yapabilirim biliyor musunuz? Karbonların yeriyle oynayabilirim. Bakın. Gördünüz mü? Yani iskeleti bozdum. Ve şimdi klorları köşelerden hangisine bağlarsanız bağlayın aynısıdır arkadaşlar. Ama ortaya bağladığınız zaman farklıdır. İşte bütil klorürün size 4 tane izomerini türettim. Çok önemli bir soru. Çok sık görürüz biz bu soruyu. Aşağıdakilerden hangileri izopentanın izomeridir? Şimdi izopentan neydi? İzo şeklini hatırlayın. İkinci karbondan T dallanması. Pentanda toplam 5 karbon. O zaman aslında en uzun zincir 4. Bir tane de ikinci karbondan metil çıktığı için 5 karbonlu oldu. Hidrojenlerini göstermedim. Sorun değil. N pentan düz zincirli pentan. Normal. Evet, zaten ben bu örneği vermiştim size arkadaşlar. N pentanla izopentan birbirinin izomeriydi. Çünkü kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı. 2'ye dikkat edelim. Bütan. 1, 2, 3, 4. İkinci karbonda metil var. Evet. Birçok kişi bunu yazınca aa evet benzediler deyip izomer diye atlayabiliyor. Ama biz izomerin tanımını hatırlayacak olursak kapalı formülü aynı, açık formülü farklı yapılardır. Arkadaşlar bunların açığı da aynı oldu. Bakın şekle. İkisi de aslında 2 metil bütan. Yani ikisi de aslında izopentan. O yüzden açığı aynı olduğu için izomer değil bunlar. Aynı bileşikler. Buna dikkat edelim. Neo yapısı ikinci karbondan artı dallanmasıydı. Zaten verdiğimiz bir örnekti. Evet, izomeri. 2,2 dimetil propan. Propan 3 karbon. 2'de ve 2'de dimetil var. Evet, neopentanın kendisi. Neopentan da izopentanın izomeriydi. Tetrametilmetan. Şu özel adlandırma hatırlayın. Merkezdeki karbonu metan olarak görüyordu. Etrafına tam tamına 4 tane metil bağlı olduğunu söylüyor. Bakın bu da bir önceki örneğin aynısı oldu. Zaten şu 3 tanesi birbirinin aynısı arkadaşlar. Evet, burada küçük bir dipnotumuz var. Karşımıza çıkan çok basit bir bilgi. Primer, sekonder, tersiyer ve kuarterner karbon. Nedir bunların Türkçesi? Birincil, ikincil, üçüncül ve dördüncül karbon. Burada ben bunları şöyle göstereyim arkadaşlar. Mesela birincil, ikincil, üçüncül ve dördüncül diye sembolize edeyim.
Örnekler vermişim. Daha doğrusu bir bileşik var. Bileşikteki karbonları farklı farklı renklere boyamışım. Bu karbonları birincil, ikincil, üçüncül ve dördüncül şeklinde nitelendireceğiz. Nasıl nitelendiriyoruz? Çok basit. Sizin seçtiğiniz karbona, mesela benim şuradaki ilk karbonuma bakayım, kırmızı renkli. O karbona kaç tane karbon bağlı? Buna göre karar veriyoruz. Eğer bir tane karbon bağlıysa, evet zaten bakın bir tek bu karbon bağlı. Şunları karıştırmayın. Bunlar buradaki karbonumuza bağlı değil. Onlar başka karbonlara bağlı. O yüzden benim seçtiğim karbona kaç karbon bağlı diye bakacağım. Sadece burası bağlı değil mi? Birincil ismini alıyor. Yani primer karbon. Mesela buna bakalım. Arkadaşlar burada solunda ve sağında iki tane karbon bağlı olduğu için sekonder karbon. Bu karbona bakalım. Solunda var, sağında var karbon. Bir de aşağıda karbon var. O yüzden bu tersiyer karbon. Artık tahmin ediyorsunuz. Şimdiki karbonumuzun üstte, sağda, solda ve altta her yerde karbon bağlanmış. O zaman bu da kuarterner yani dördüncül karbon diyebiliriz. Şu karbona ne dersiniz? Sadece solunda bir tane karbon bağlı olduğu için primer diyebilirsiniz. Evet, bu bilgiyi bu şekilde öğrendik. Çok kolay arkadaşlar. Seçtiğiniz karbon, belirttiğiniz karbona kaç tane karbon bağlıysa buna göre isimlendirme yapıyoruz. Bu bize lazım olacak. O yüzden bunu vermem gerekiyordu. Geldik şimdi başka bir izomer çeşidine. Alkil izomerliğine. Çok önemli arkadaşlar. Alkanlardan bir tane hidrojen koparttığımız zaman elde ettiğimiz radikale biliyorsunuz alkil ismini veriyorduk. Mesela ne gibi? Metandan bir hidrojen çıkartırsak elde ettiğimiz radikalin ismi metil olur. Ama metilin izomeri yoktur. Neden yoktur? Çünkü hidrojeni nereden çıkartırsanız çıkartın her seferinde aynı metil yapısını elde edersiniz. Etandan bir hidrojen çıkarttığımızda elde ettiğimiz radikalin ismi de etildir. Peki etilin izomeri var mıdır? Onun da yoktur. Çünkü sağ taraftaki hidrojeni de çıkarsanız karbondaki veya sol taraftaki karbondaki hidrojeni de çıkarsanız bu yapılar birbirinin aynısıdır arkadaşlar. Simetrik bakın, şöyle ters çevirdiğinizi düşünün. Birbirinin aynısı. O yüzden izomeri yok diyoruz. Ama propile geldiğimiz zaman işler değişiyor. Şimdi şurayı propil yazmışım. Hemen orayı düzeltelim. İlk önce yapımız propan. Tabii ki de ondan propil elde edeceğiz. Propandan hidrojeni kaç farklı şekilde çıkartabiliriz? Uçlardan çıkartabiliriz arkadaşlar. Sol uç veya sağ uç fark etmez. Ben sağ tarafı seçiyorum. Bakın şurada hidrojen çıkarttım. Hidrojen çıkarttığımı göstermek için de radikal oldu, alkil oldu, bir tane çizgi koydum. Ya da nereden çıkartabilirim? Ortadan.
Şu şekilde. Evet. Bunun ikisi de propildir. Ama ben bu propilleri birbirinden nasıl ayırt edeceğim? Üsttekinin adı N-propildir. Alttaki sizce tahmin ediyorsunuz. İkinci karbondan olduğu için değil mi? İzopropil şeklinde bir yapı olarak düşünüyoruz bunu. Evet, izo yapısına benziyor. N-propil ve izopropil. Ne önemi var? Hemen örneğimizde inceleyelim. Bakın gelin. Burada en uzun zinciri 9 karbonlu olan nonan yapıları çizmişim. Her ikisinin de numara verdiğimde 5. karbonundan dallanmalar çıkmış arkadaşlar. Peki bu dallanmalar ne? Bakın C3H7. Bunlar propil. Ama bu propiller birbirine benzemiyor. Yani ben üsttekine gelip 5 propil nonan desem, alttakine de gelip 5 propil nonan desem doğru olmaz. Neden doğru olmaz? Çünkü bu propiller birbirine benzemediği için karşımızdaki kişi ne yapamaz arkadaşlar? Hangisinin olduğunu anlayamaz. O yüzden işte yukarıdaki özel adlandırmayı öğrendik. Yani burada propilin bakın ucundan bağlandığı için bu N-propildir. Ama burada propilimizin gördüğünüz gibi arkadaşlar nereden bağlanmış? Tam ortasından bağlanmış değil mi? O yüzden bu arkadaşın ismi de izopropildir diyebiliriz. Evet, olay bu. Evet, şimdi sizin en sevmediğiniz kısma geldik. Bütandan bütil olayına. Neden? Çünkü bütanın izomeri var. Propanın izomeri yoktu. Dolayısıyla tek propan yapısı vardı bakın. Ama propandan iki propil elde ettik. İki tane farklı propil. Alkanlarda izomeri 4 karbondan yani bütandan başladığı için iki farklı bütanımız var. N-bütan ve izobütan. Hal böyle olunca daha fazla bütil yapısı elde etmiş olacağız. Önce N-bütandan kopartalım. Nereden kopartabiliriz? Uç kısımdan. Ya da nereden kopartabiliriz? Ortadan yani ikinci karbondan. Hangi ikinin olduğunun önemi yok tabii ki. Ben burayı seçtim. Aşağı gelelim. Nereden kopartabiliriz izobütan yapısında? Köşelerdeki karbonlardan. Hangi köşe olursa olsun hiçbir önemi yok arkadaşlar. 3 boyutlu yapıda. Bir de ortadan kopartabiliriz. Tabii ki ortadan kopardığınız zaman iş değişir. Farklı bir yapı olur yani. Üsttekiyle aynı olmaz. Şu şekilde.
Evet. Şimdi bunları nasıl adlandıracağız? Bunları şöyle adlandırıyoruz. Üsttekinin ismi tahmin edersiniz N-bütildir. Ama maalesef sıradaki örneğimizin ismi izobütil değildir arkadaşlar. Neden izobütil değil? Çünkü siz izobütan yapısından hidrojen kopartmadınız. Çıkıp izobütil dediğiniz zaman karşınızdaki kişi size der ki izobütandan mı koparttın ki izobütil diyorsun? Bakın burada izobütan var. İşte siz burada izobütil demek zorundasınız. Neden? Çünkü izo yapısından koparttınız. Hocam ne olacak o zaman bizim ikinci örneğimiz? İşte size biraz önce primer, sekonder, tersiyer olayını bu yüzden anlatmıştım. Bakın hidrojen kopardığınız karbona bakın. Kaç tane karbon bağlı ona? Sağında ve solunda birer tane olmak üzere iki tane değil mi? O yüzden bu sekonder karbon olduğu için bu arkadaşın ismi sekonder bütildir. Arkadaşlar en çok karıştırılan örnek sekonder bütil ve izobütil örnekleridir. Peki bunu nasıl ayırt edeceksiniz? Şu cümleyle. İzobütil elde etmek istiyorsan izobütandan kopartacaksın. Devam edelim. Geldik son örneğimize. Burada da bakın şu karbona baktığımızda, merkezdeki karbona baktığımızda 3 tane karbon bağlı olduğu için buna da ne isim vereceğiz? Tersiyer karbon olduğu için tersiyer bütil ismini vereceğiz. Bu özellikle sekonder bütil ve izobütili birkaç defa yazdığınız zaman eliniz alışacaktır. Rahatlıkla halledeceksiniz arkadaşlar. Hatta bir örnek üzerinde de ben tekrar etmek istedim. Nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Mesela n propil diyor değil mi? N propili çizelim. Propanın ucundan kopardık. Başka ne var? İzopropil diyor mesela. İzopropilde nasıl yapıyorduk? İzopropilde şu şekilde ortadan koparıyorduk. Başka ne var? Sekonder bütil var. Eliniz zamanla dediğim gibi alışacak. Şu şekilde izobütan yapısının köşesinden çıkarttım izobütil. Bir tane de sekonder bütil varmış. Üçüncü sırada onu yazmışım. Sekonder bütilde şuydu hatırlayın arkadaşlar. Yani dümdüz zincirli bütanın ikinci karbondan çıkarttık. Şimdi bunları bu şekilde çizerseniz bağlamanız çok daha kolay olur. Bakın ben şimdi bunları nasıl bağlıyorum? Dikkat edin. Bunu gelip buradaki bağa bağlıyorum. Burayı geliyorum. Buraya getiriyorum. Geldim. Bunu da buraya bağladım arkadaşlar. Şunu da getirdim. Buraya bağladım. İşte bakın yapıyı çizdik. Videoyu başa alıp burada tekrar inceleyebilirsiniz.